Cumhuriyet Halk Partisi doksan dokuzuncu yaşını törenle kutladı. Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen programa Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, A D D Başkanı Nursel Türetken, Cumhuriyet Halk Partisi eski milletvekilleri, çok sayıda partili ve vatandaş katıldı. C H P İlçe Başkan Yardımcısı Mustafa Barış Güler şunları söyledi.
dokuz Eylül Cumhuriyet Halk Partisi doksan dokuz yaşında. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkede Ulu Çınar, demokrasinin mimarı, kuran, kurtaran parti. Biz bugün doksan dokuz, doksan dokuz yıl önceye geriye dönüp baktığımızda bugün burada hala kuranların ve kurtaranların neferleri olarak savaşıyoruz, mücadele ediyoruz. Çok zor bir dönemden geçiyoruz. Demokrasi yok, hukuk yok, tek adam diktası var. Biz bunlarla mücadele ediyoruz ama biliyoruz bu sona erecek. Çok yakın. Sayın Genel Başkanımızın da dediği gibi geliyor gelmekte olan. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi'nde bulunduğumuz sürece bu ülkede demokrasi devam edecek, bu ülkede özgürlükler devam edecek, bu ülkenin teminatları korunacak. Bizler buralarda sadece günlük siyaset yapmak için bulunmuyoruz. Aslında misyonumuz çok. Bizler buralar, buralarda bulunurken tüm ülkenin faydasına, çıkarına olacak hamleler yapmaya çalışıyoruz. Bugün aynı zamanda biliyorsunuz düşman işgalinden kurtuluşun yıl dönümü. İzmir düşman, düşmanın son denize döküldüğü yer. Aslında partinin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türk tarihiyle, Türk Cumhuriyet tarihiyle ne kadar doğru orantılı olduğunu buradan bile anlayabiliyoruz. Bizler partimizin kökeni olan Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyetleri gibi her zaman hukukumuzu müdafaa edeceğiz. Bugün değil, kim gelirse gelsin biz buradan başarı elde etmeden çekilmeyeceğiz. Korkmuyoruz. Biz önümüzdeki seçimlerde de Cumhuriyet Halk Partisi'ni gerektiği, hak ettiği yere taşıyacağız.